Merhaba arkadaşlar. Bugün size uyku tulumlarının çalışma prensibini anlatacağım. Uyku tulumları içerideki havayı dışarı, dışarıdaki havayı içeri almaz. Uyku tulumlarının en büyük özelliği, bütün bu uyku tulumlarının en büyük özelliği sağ sol fermuar vardır. Bunlar birleştirerek iki kişi rahat bir şekilde kalmamızı sağlar. Yani bize çok gelen bir sorulardan bir tanesi, ya iki kişilik uyku tulumu var mı? Ya iki kişilik uyku tulumu taşımak gerçekten hamallıktır. Çok ağır olur. Her zaman tekli almak lazımdır. Sağ sol fermuarlar vardır. Bu şekilde birleştiririz. İki kişi rahat bir şekilde kalmamızı sağlar. Ve bunların yanlarında fermuar vardır. Ekstra bizi genişletir. Ve uyku tulumunun mevsimine göre, e, yüksekliğine göre değişir. Mesela bunlar kendi arasında üçe ayrılır. Yazlık uyku tulumları sıfır ile artı on beş derecedir. Kışlık uyku tulumları eksi on beş ile eksi kırk derecedir. Bunların ortasında üç mevsim uyku tulumları da eksi iki ile eksi on beş derecedir. Arkadaşlar bugün bizi dinlediğiniz